Yeni bir araba kokusu, ah o koku gibisi yoktur değil mi? Peki ya o koltuklar? Hani ilk oturduğunuzda hissettiğiniz o kusursuzluk? Zamanla onlara ne oluyor hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Bir araba koltuğunun showroom'dan başlayıp restorasyona uzanan bütün hayat hikayesine dalıyoruz. Ve her şey o büyük soruyla başlıyor değil mi? Hani arabayı alırken kafanızı en çok kurcalayan şey, deri mi olsun, kumaş mı? Bakın bu sadece hangisi daha güzel görünüyor sorusu değil. Bu karar arabanızla geçireceğiniz her anı, her yolculuğu doğrudan etkiliyor. Evet, işte o meşhur, o bitmeyen tartışma. Deri mi, kumaş mı? Yani internet forumlarına bir girin, sanki kutsal bir savaş yaşanıyor. İki tarafta o kadar ateşli ki sanırsınız kendi takımlarını savunuyorlar. Herkesin kendine göre çok sağlam argümanları var.
Peki olay ne? Hangisi daha iyi? Valla bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Cevap tamamen sizde, sizin hayatınızda gizli. Mesela çocuklarınız var mı? Yaşadığınız yer yazları cehennem gibi sıcak mı oluyor? Sizin için öncelik o lüks premium ismi yoksa aman ben rahatıma bakarımcı mısınız? İşte bütün mesele bu.
Dericilerin masadaki en güçlü kartı ne biliyor musunuz? Tabii ki o premium hava ve pratiklik. Düşünsenize, kahve döküldü, dert değil. Bir bezle siliyorsunuz, bitti gitti. Hele bir de çocuklarla oradan oraya koşturuyorsanız bu özellik resmen hayat kurtarıyor. Ama durun, madalyonun bir de öbür yüzü var. Kumaşçılar diyor ki asıl lüks konfordur arkadaş ve haksız da sayılmazlar. Bir düşünün, o kavurucu yaz sıcağında şortla cayır cayır yanan bir deriye oturmak ya da kışın ortasında buz kesmiş bir koltuğa, ı-ı. Kumaş öyle mi? Her zaman yumuşacık, her zaman ne sıcak ne soğuk, tam olması gerektiği gibi.
Tamam, diyelim ki kararınızı verdiniz. Deriyi ya da kumaşı seçtiniz. Harika. Peki şimdi bitti mi? Asla. Asıl macera şimdi başlıyor. Çünkü o koltuğu o ilk günkü pırıl pırıl haliyle korumak apayrı bir sanat.
Özellikle deri seçtiyseniz size aklınızdan hiç çıkarmayacağınız çok basit bir benzetme yapacağım. Deri koltuk sizin cildiniz gibidir. Aynen öyle. Nasıl ki güneş ve kuruluk cildimizi yıpratır, deriyi de mahveder. O yüzden düzenli olarak kullandığınız bakım kremleri var ya, işte onlar koltuğunuzun nemlendiricisi. Bu kadar basit ama bir o kadar da önemli.
Peki bu bakımı nasıl yapacağız? Aslında korkulacak bir şey yok. Uzmanların önerdiği süper basit dört adımlık bir rutin var. üç ayda bir şöyle bir on beş yirmi dakikanızı ayırmanız yeterli. Önce o görünen görünmeyen bütün kırıntıları, tozu vakumla bir çekin. Sonra özel temizleyicisiyle silin, yumuşak bir bezle şöyle bir yedirin ve en sonda temiz bir bezle parlatın. Hepsi bu. Ama bu basit işlem koltuklarınızın ömrünü inanılmaz uzatıyor.
Eğer ben bu işin ustası olacağım diyorsanız, forumlardaki detailing meraklılarından gelen birkaç pro tavsiye de var. Mesela at kılı fırça kullanmak. Kulağa garip gelse de deriyi çizmeden derinlemesine temizliyor. Ya da temizleyicileri doğru oranda seyreltmek. Bu çok kritik çünkü hem etkili olsun hem de koltuğun rengini soldurmasın istiyoruz. Ve tabii ki o güneşlik sadece bir aksesuar değil, koltuklarınızın en iyi dostu.
Ama ne kadar uğraşırsak uğraşalım zamanın önüne geçemiyoruz, değil mi? En titiz kullanıcı bile olsanız yıllar içinde arabanızın içinde bazı şeyler kaçınılmaz olarak yaşanacak.
İşte o can sıkıcı gıcırtılar, gözünüze batan o küçük çatlaklar, yırtıklar, belki minik bir yanık izi. Bu sorunlardan biriyle er ya da geç tanışacaksınız. Ama hemen moral bozmak yok çünkü iyi haber şu ki bunların neredeyse hepsi için bir çözüm mevcut.
Mesela o deli eden gıcırtı. Genelde iki yerden gelir ve çözümleri de birbirinden tamamen farklıdır. Bakın burası önemli. Eğer ses aşağıdan, raylardan geliyorsa sakın W D kırk gibi spreyler sıkmayın, daha çok toz toplar. Onun yerine katı gres yağı kullanın. Ama gıcırtı koltuğun sırtlığının içinden geliyorsa işte o zaman sprey yağlayıcılar devreye giriyor. Doğru teşhis, doğru çözüm. Ya da diyelim ki en kötü senaryo oldu. Küçücük bir anlık dalgınlık ve pıt, koltukta bir sigara yanığı. İnsanın bütün keyfi kaçar, değil mi? Sadece kötü görünmekte kalmıyor, arabayı satmaya kalksanız değeri anında düşüyor. Sanki kalıcı bir leke gibi duruyor orada.
Ama işte tam bu noktada profesyoneller devreye giriyor ve resmen sihir yapıyorlar. Gerçekten de usta bir döşemeci o yanık izini öyle bir onarır ki nerede olduğunu bulmak için dedektif gibi bakmanız gerekir. Koltuğunuzu o ilk günkü haline, o kusursuz görünümüne geri döndürebilirler.
İşte bu da bizi koltuğumuzun hayat yolculuğundaki son durağa, yani restorasyon aşamasına getiriyor. Hasar görmüş bir koltuğu o eski güzel günlerine döndürme sanatı diyebiliriz buna.
Peki koltuğunuzda bir hasar var ve bunu onarmak istiyorsunuz. Temelde iki seçeneğiniz var. Kollarınızı sıvayıp bu işi ben yaparım demek ya da işi ehline bırakmak. Yani kendin yap kitleri mi yoksa profesyonel onarım mı? İkisinin de kendine göre artılar eksileri var tabii ki.
Eğer sorun küçük bir sürtünme, minik bir çatlaksa bu kendin yap kitleri gerçekten harika bir seçenek. Hem çok daha ucuza geliyor hem de servise gitme derdi yok. Hafta sonu garajınızda kendi kendinize halledebileceğiniz bir iş.
Peki ya profesyonel onarım ne kadar sürer dersiniz? Sıkı durun. Usta bir döşemeci üç tane sigara yanığını ortalama sadece bir saatte yok edebiliyor. Evet, bir saatte. Bu da bize uzmanlığın ne demek olduğunu, zaman ve kalite açısından ne kadar fark yarattığını gösteriyor.
Ve sonunda her şey gelip tek bir soruya dayanıyor. Arabanızın iç mekanı bu emeğe, bu yatırıma değer mi? Şöyle bir düşünelim. Motor sizi A noktasından B noktasına götürür, evet. Ama yolculuğun kendisini nerede yaşıyorsunuz? Anılarınızı, sohbetlerinizi, o uzun yol şarkılarını nerede biriktiriyorsunuz? Koltuklarınızda. Peki, onlara hak ettikleri özeni gerçekten gösteriyor musunuz?